Hepimiz egzersizin sağlığımız için önemli olduğunu biliyoruz. Peki bazı egzersizlerin aslında hayatınızı riske atabileceğini biliyor muydunuz? Özellikle yaşlandıkça birçok egzersiz farkında olmadan vücutta kan pıhtılaşmasına neden olabilir. Bu pıhtılar yerinden koptuğunda bir felce, inmeye ve hatta akciğer embolisine yol açabilir. Bunlar, yaklaştığını bile göremeyeceğiniz hayatı tehdit eden durumlardır. En korkutucu kısmı mı? Şu anda farkında olmadan bu tehlikeli egzersizleri yapıyor olabilirsiniz. Mevcut rutininizle hayatınızı riske mi atıyorsunuz? Hangi egzersizlerin sağlığınıza sessizce zarar verebileceğini öğrenmek için bizi izlemeye devam edin. Eğer bu durum size tanıdık geliyorsa, yorumlara bir yazın, bu videoyu beğenin ve değer verdiğiniz kişilerin sağlığını çok geç olmadan korumaya yardımcı olmak için paylaşın. Tehlikeli beş egzersize dalmadan önce bir kan pıhtısının ne olduğunu ve neden bu kadar endişe verici olduğunu anlamak için bir an duralım. Kan damarlarımız gençken pürüzsüzdür ve tıkanıklıktan uzaktır. Kanın kolayca akmasına izin verir. Ancak yaşlandıkça beslenme ve yaşam tarzı alışkanlıkları gibi faktörlerle birleştiğinde kan damarlarımız eski bir su borusunda biriken pas gibi plak biriktirmeye başlar. Bu plak damarları tıkayabilir ve zamanla kan pıhtılarının oluşumuna yol açar. Basitçe söylemek gerekirse, kan pıhtısı bir kan damarında katılaşmış bir kan kütlesidir. Bunu bir su borusunu tıkayan çamur gibi hayal edin. Bir pıhtı oluştuğunda kan akışını engelleyebilir ve bu da ciddi sorunlara yol açar. Kan pıhtıları ölümcül olabilir. Beyinde oluşursa felce, inmeye neden olabilir. Bu da felç, konuşma güçlükleri ve hatta ölüme yol açar. Kalp arterlerindeki bir pıhtı, hayatı tehdit eden bir kalp krizini tetikleyebilir. Daha da tehlikelisi, bacaklardaki pıhtılar başlangıçta daha az ciddi görünebilir, ancak yerinden kopabilir, kan dolaşımında seyahat edebilir ve pulmoner arteri, akciğer atardamarını tıkayarak akciğer embolisine neden olabilir. Bu durum kritiktir ve genellikle ölümcüldür. Etkili tedavi için çok az zaman vardır. En endişe verici kısım ne mi? Kan pıhtıları sessizce, uyarı vermeden oluşabilir ve bir yıldırım çarpması gibi aniden ortaya çıkabilir. Bu durum, kan damarları doğal olarak elastikiyetini kaybeden ve kanları zamanla kalınlaşabilen orta yaşlı ve yaşlı yetişkinler için özellikle endişe vericidir. Bu faktörler onları kan pıhtılarına karşı daha savunmasız hale getirir.
Bu yüzden egzersiz yaparken ekstra dikkatli olmak gerekir. İyi niyetli olabilirsiniz, ancak dikkatli olmazsanız, uygunsuz egzersiz teknikleri aracılığıyla farkında olmadan kan pıhtısı oluşumunu tetikleyebilirsiniz. Artık kan pıhtılarını ve neden bu kadar tehlikeli olduklarını daha net anladığımıza göre bir sonraki bölüme geçelim. Şimdi, vücudunuzda kan pıhtısı oluşumunu hızlandırabilecek yaygın beş egzersiz türünü açıklayacağız. Kendinizin veya sevdiklerinizin bunlardan herhangi birini yapıp yapmadığını kontrol ettiğinizden emin olun. Tehlikeli egzersizin ilk türü uzun süre oturduktan sonra ani harekettir. Şunu hayal edin. Bütün öğleden sonra kanepede oturup televizyon izlediniz. Ayağa kalktığınızda, uzun süre oturduktan sonra yardımcı olacağını düşünerek hızlıca gerinmeye veya tempolu yürümeye çalışırsınız. Ancak sorun şudur: uzun süre oturduktan hemen sonra yoğun hareketlere başlamak sağlığınıza zararlı olabilir. Neden mi? Çok uzun süre oturduğunuzda, özellikle bacaklarınız aşağı sarkık durumdayken, kan kalbinize doğru düzgün bir şekilde geri akmaz. Bu, bacaklarınızda kan birikmesine yol açar ve bu da kan pıhtıları oluşturabilir. Aniden ayağa kalkar ve yoğun egzersizlere başlarsanız, hareket bu pıhtıların yerinden kopmasına ve akciğerlerinize veya beyninize giderek akciğer embolisine veya felce, inmeye neden olabilir. Her ikisi de hayatı tehdit edebilir. Bu ani etki bir sel gibidir ve aksi takdirde stabil olan bir pıhtıyı kolayca yerinden çıkarabilir. Yerinden çıkan bu pıhtı hareketli bir bombaya dönüşür. Kan damarları o kadar elastik olmayan yaşlı yetişkinler için ani hareketler kan basıncında keskin değişikliklere neden olabilir. Bu, damarlarınıza fazladan yük bindirir ve zamanla kalp rahatsızlıklarını kötüleştirebilir. Peki, uzun süre oturduktan sonra ne yapabilirsiniz? Hareket etmekten kaçınmanıza gerek yok, ancak yavaş hareket etmelisiniz. Acele etmeden, nazikçe ayağa kalkarak başlayın. Ardından beş ile on dakika hafif bir ısınma yapın. Yerinde yürüme veya ayak parmaklarınızı uzatıp bükme gibi basit hareketler. Bu, daha yoğun aktivitelere başlamadan önce kaslarınızı harekete geçirmeye ve kan dolaşımını iyileştirmeye yardımcı olacaktır. Oturduktan sonra yavaşça ısınarak kan pıhtısı oluşumu riskini önemli ölçüde azaltacak ve kanınızın güvenli bir şekilde dolaşmasına yardımcı olacaksınız. Bu basit alışkanlık, ciddi sağlık risklerinden kaçınmada önemli bir adımdır. İkinci egzersiz türü, uzun süreli bisiklet sürmedir. Bisiklet sürmek birçok kişi için inanılmaz derecede popüler bir aktivitedir.
Çevre dostudur, kullanışlıdır ve egzersiz yaparken manzaranın tadını çıkarma gibi ek bir fayda sağlar. Ancak uzun süreli bisiklet sürüşü sırasında belirli ayrıntılar gözden kaçırılırsa kan pıhtısı riski sessizce artabilir. Baskı ve sürekli kas kasılmaları kan akışını kısıtlayabilir. Bisiklet sürerken vücut ağırlığımızın çoğu pelvis ve perinedeki kan damarlarını sıkıştıran bisiklet selesi tarafından desteklenir. Bu durum, kanın bacaklardan kalbe geri dönüş yolculuğunda bir tıkanıklık yaratır ve kan akışının yavaşlamasına neden olur.
Pedal çevirirken alt ekstremite kasları sürekli kasılır ve bu da damarlardaki basıncı artırır. Kan akışından kaynaklanan yüksek basınç ve selenin sıkıştırmasından kaynaklanan bu çifte basınç, damarlarda bir trafik sıkışıklığı yaratarak durgunluğa yol açar. Kan durgun kaldığında pıhtı oluşturma olasılığı artar. Mola vermeden veya duruşunuzu ayarlamadan uzun süre bisiklet sürerek farkında olmadan kan pıhtılarının oluşması için mükemmel bir ortam yaratabilirsiniz. İkincisi, terleme, dehidrasyon ve yeniden sıvı alımını unutmak kanın kalınlaşmasına neden olur. Bisiklet sürmek aerobik bir egzersizdir ve hava sıcak olduğunda aşırı terlemek kolaydır. Yeniden sıvı almaya dikkat etmezseniz vücudunuz susuz kalabilir, dehidrate olabilir. Vücut susuz kaldığında kan kalınlaşır. Tıpkı suyun pirinç lapasına dönüşmesi gibi. Daha kalın kanda pıhtılaşma faktörleri daha kolay aktive olur ve birbirine kümelenme eğilimi gösterir. Bu da kan pıhtısı riskini büyük ölçüde artırır. Peki, kan damarlarımızı koruyarak bisiklet sürmenin tadını nasıl çıkarabiliriz? Çözüm basittir. Bölümler halinde bisiklet sürün ve düzenli olarak dinlenin. Uzun süre bisiklet sürmeyi planlıyorsanız şu kurala uyun. Her otuz dakikada bir bisikletten inin, biraz yürüyün, bacaklarınızı gerin ve sıkışan bölgelerin iyileşmesine izin verin. Bu, kan dolaşımının normale dönmesini sağlar. Duruşunuzu ayarlayın ve dar kıyafetlerden kaçının. Bisiklet sürerken bir bölgenin sürekli baskı altında kalmasını önlemek için oturma pozisyonunuzu periyodik olarak değiştirin. Ayrıca özellikle bel ve bacak çevrenizde kan damarlarınız üzerindeki sıkışmayı şiddetlendirdiği için aşırı dar kıyafetler giymekten kaçının. Sık sık ve az miktarda sıvı alın. Susuz hissedin ya da hissetmeyin, düzenli olarak su içmeyi alışkanlık haline getirin. Sıvı almak için aşırı susuz kalmayı beklemeyin. En iyi strateji, vücudunuzu her zaman iyi nemlendirilmiş tutmak için her on beş ila yirmi dakikada bir küçük yudumlar almaktır.
Duruşunuzu ayarlayarak, düzenli molalar vererek ve susuz kalmayarak bisikletinizi güvenli bir şekilde sürebilir ve kan damarlarınızı sağlıklı tutabilirsiniz.
Üçüncü egzersiz türü aşırı derin çömelmeler, squat ve çömelme sıçramalarıdır, squat jumps. Derin çömelmeler genellikle kuvvet antrenmanının kralı olarak adlandırılır. Bu tavsiye yanlış olmasa da her şeyde olduğu gibi anahtar ılımlılıktır. Bazı kişiler sonuç peşinde koşarken kendilerine her gün yüz veya iki yüz derin çömelme yapmak ya da güçlü çömelme sıçramaları yapmak gibi aşırı hedefler belirler. Bu yoğun rutinin daha iyi antrenman etkileri sağlayacağına inanırlar. Ancak bunu yapıyorsanız farkında olmadan kan damarlarınıza zarar veriyor olabilirsiniz. Derin çömelme yaptığımızda, özellikle en alt noktaya ulaştığımızda uyluklarımız ve baldırlarımız sıkıca birbirine katlanır ve kasık bölgesi sıkışır. Bu duruş, bacaklarımızdaki damarlar üzerinde anlık bir baskı oluşturarak kanın kalbe geri akışını geçici olarak engeller. İlk başta bu bir sorun gibi görünmeyebilir. Çünkü kan damarları elastiktir ve ara sıra gerilmeye dayanabilir. Ancak bu hareket kısa bir zaman diliminde hızla ve çok sayıda tekrarlandığında kan damarlarını sürekli sıkıp bırakmaya benzer. Bu davranış damarların hassas iç yüzeyine zarar verebilir. Aşırı şekilde tekrarlanan derin çömelmeler damar iç yüzeyine zarar verebilir, sizi kan pıhtılarına ve diğer dolaşım sorunlarına karşı daha savunmasız hale getirebilir. Vasküler endoteldeki hasar, kan pıhtısı oluşumunun birincil nedenlerinden biridir. Hafif varisli damarları veya kurtçuk benzeri bacakların erken aşamalarını taşıyan bireyler için derin çömelmeler durumu kötüleştirebilir. Damarlar üzerindeki ek baskı, varislerin kötüleşmesine ve daha yaygın hale gelmesine neden olabilir. Aşırı durumlarda bu basınç damar yırtılmasına ve kanamaya bile yol açabilir. Peki, derin çömelme yapmak hala güvenli mi? Evet, ancak yalnızca uygun teknikle ve güvenli sınırlar içinde yapıldığında. Sağlıklı yaşlı yetişkinler için egzersiz rutininize derin çömelmeleri dahil etmek istiyorsanız, bu önemli iki kuralı unutmayın. Birincisi, kendinizi set başına en fazla on beş tekrarla sınırlayın. İkincisi, her antrenmanın toplam süresi otuz dakikayı geçmemelidir. Hareketlerin kontrol ve stabilite ile yapılması, hem çömelme pozisyonuna inerken hem de tekrar yukarı kalkarken dengede kalmanızın sağlanması esastır.
Zaten hafif varisli damarları olanların derin çömelme yapmadan önce bir sağlık uzmanına danışmaları hayati önem taşımaktadır. Doğru teknik ve ılımlılık derin çömelmeleri güvenli hale getirebilir. Ancak varisli damarları olanlar bunları denemeden önce daima profesyonel tavsiye almalıdır. Bir doktor, egzersiz sırasında tıbbi dereceli kompresyon çorapları giymenizi önerebilir. Bu çoraplar damarlara dış destek sağlayarak baskının bir kısmını hafifletebilir. Ancak bu yalnızca bir tıp uzmanının rehberliğinde yapılmalıdır. Dikkat etmemiz gereken dördüncü egzersiz, parklarda sıkça görülen bacak sıkıştırma ve ovma egzersizidir. Birçoğunuzun bir korkuluk, taş bir bank veya alçak bir duvar bulup baldırınızın arkasını sert yüzeye bastırmak veya sürtmek için bir bacağınızı yukarı koyduğunuzu görmüş ya da belki kendiniz bile yapmışsınızdır. Bu, kaslarınızı germenize veya dolaşımı desteklemenize yardımcı oluyormuş gibi hissettirse de, bu hareket aslında kan damarlarınıza, özellikle baldırınızdaki önemli damarlara zarar verebilir. Baldırınızı sert yüzeye tekrar tekrar bastırma ve sürtme eylemi bu damarları sıkıştırabilir ve kemik ile korkuluk arasında ezilmelerine neden olabilir. Damarlarınız üzerindeki bu doğrudan baskı önemli iki riske yol açar. Birincisi, kan damarlarının pürüzsüz iç yüzeyine zarar verebilir, pürüzlü yamalar oluşturabilir ve hatta küçük yırtılmalara neden olabilir. Bu olduğunda vücudun pıhtılaşma sistemi herhangi bir kanamayı durdurması gerektiğini düşünerek tetiklenir. Sonuç olarak kan pıhtıları oluşmaya başlayabilir ve potansiyel olarak tehlikeli komplikasyonlara yol açabilir. Baldırlarınızı sürekli bastırıp sürterek damarlarınızı yaralama riskine giriyorsunuz ve farkında olmadan kan pıhtısı oluşumu için zemin hazırlıyorsunuz. Bacağınızı bir korkuluğa sürtmenin zararsız görünen eylemi, dengesiz plak parçalarını kan dolaşımınıza göndererek yıkıcı sonuçlara yol açabilir. Ek olarak, araştırmalar, kas gücü yetersiz olan bireyler için bu tür bacak sıkıştırma egzersizlerinin bacak damarlarındaki kapakçıklar üzerindeki basıncı yüzde kırk oranında artırabileceğini göstermiştir. Bu venöz kapakçıklar, kanın kalbe doğru yukarı akmasına yardımcı olan tek yönlü kapılar gibi işlev görür. Ancak bu kapakçıklar bu şekilde tekrar tekrar strese girdiğinde düzgün kapanmakta başarısız olabilirler. Bu durum, alt bacaklarda kanın geri akmasına ve birikmesine yol açar. Bu da zamanla varislere, sıkça gördüğünüz o çirkin, kurtçuk benzeri şişliklere neden olur.
Dolayısıyla bu hareket faydalı olmak yerine yalnızca zarar yaratır ve varis geliştirme riskini artırır. Bu egzersiz sadece kan pıhtısı oluşumunu tetiklemekle kalmaz, aynı zamanda venöz kapakçıklara zarar vererek ağrılı varislere yol açabilir. Peki bacaklarınızdaki kan dolaşımını germek ve desteklemek istiyorsanız bunun yerine ne yapmalısınız? Çok daha güvenli ve etkili bir alternatif egzersiz var. Havada bisiklet çevirme. Yapması inanılmaz derecede basittir. Yatağınıza veya bir yoga matına uzanın, bacaklarınızı kaldırın, dizlerinizi bükün ve havada bisiklet pedalı çevirme hareketini taklit edin. Önemli olan, baldırlarınızın ve ayak bileklerinizin tamamen devreye girmesine izin vererek hareketleri yavaşça ve geniş bir hareket aralığıyla yapmaktır. Bu egzersiz, bacak kaslarınızı güçlendirir, kan dolaşımını iyileştirir ve damarlar üzerinde herhangi bir baskı veya sıkışmayı tamamen önler. Bu da onu bacaklarınızı sert bir yüzeye bastırmaktan çok daha güvenli hale getirir. Havada sadece beş ila on dakika pedal çevirmek, bacağınızı parktaki bir korkuluğa tekrar tekrar bastırmaktan çok daha faydalı ve güvenlidir. Tehlikeli egzersizlerin beşinci kategorisi uzun süreli aşırı egzersizdir. Bu yaygın bir yanlış anlamadır. Birçok insan, özellikle egzersize yeni başlayanlar, kendilerini zorlamak için güçlü bir motivasyona sahiptir. Ne kadar çok egzersiz yaparlarsa, ne kadar sıkı antrenman yaparlarsa ve ne kadar uzun süre çalışırlarsa sonuçların o kadar iyi olacağına inanırlar. Genellikle daha uzun egzersiz seanslarının daha sağlıklı bir vücuda yol açacağını varsayarlar. Ancak bu bir yanlış anlamadır. Aşırı egzersiz yapmak aslında sağlığınıza zararlı olabilir, yaralanma riskini artırabilir ve vücudunuzda gereksiz zorlanmaya neden olabilir. Bazı kişiler her gün bir saatten fazla dışarıda koşar veya iki saat spor salonunda kendilerini yorgunluktan bitirirler. Günlük egzersiz hedeflerine ulaştıklarında ancak tatmin olmuş hissederler. Ancak bu çaresizce egzersiz zihniyeti özellikle orta yaşlı ve yaşlı insanlar için tavsiye edilmez. Aslında genellikle faydadan çok zarar verir. Harvard Üniversitesi tarafından yapılan iyi bilinen on beş yıllık bir takip çalışması, orta yaşlı ve yaşlı insanlar için haftada yedi buçuk saatten fazla egzersiz yapanların, orta düzeyde egzersiz yapanlara kıyasla yüzde otuz iki daha yüksek kardiyovasküler hastalık riskine sahip olduğunu ortaya koymuştur.
Bu neden oluyor? İki temel nedeni var. Birincisi, yoğun egzersiz kan damarlarına zarar veren serbest radikaller üretir. Yoğun, uzun süreli antrenmanlar, bir borudaki pas gibi davranarak kan damarlarımızın duvarlarını aşındıran çok sayıda serbest radikal üretir. Bu serbest radikaller, kan damarlarını kaplayan endotel hücrelerine saldırır, aterosklerozu, damar sertliğini hızlandırır ve damar sağlığını tehlikeye atar. İkincisi, kalbi aşırı yükler ve elastikiyetini azaltır. Sürekli yüksek yoğunluklu egzersiz, vücudun oksijen talebini karşılamak için kalbi daha hızlı ve daha sert pompalamaya zorlayarak kalp üzerinde önemli bir zorlama yaratır. Zamanla bu, kalp kasının hipertrofisine, büyümesine ve sertleşmesine yol açarak verimliliğini ve elastikiyetini azaltabilir. Bu durum nihayetinde aritmi, ritim bozuklukları ve zayıflamış kalp fonksiyonu gibi ciddi sorunlara neden olabilir. Yoğun egzersiz vücudu güçlendirebilir, ancak aynı zamanda kardiyovasküler yıpranmaya da sessizce katkıda bulunur. Peki, yaşlılar için en uygun egzersiz süresi ve yoğunluğu nedir? Dünya Sağlık Örgütü'ne göre açık ve bilimsel olarak desteklenen tavsiyeler bulunmaktadır. Bu yönergeler, orta yaşlı ve yaşlı bireyler dahil olmak üzere tüm yetişkinler için geçerlidir. Haftada yüz elli ila üç yüz dakika orta yoğunlukta aerobik egzersiz veya haftada yetmiş beş ila yüz elli dakika yüksek yoğunlukta aerobik egzersiz. Aşırıya kaçmanıza gerek yok. Ilımlı ve tutarlı egzersiz size ihtiyacınız olan sağlık faydalarını risk almadan sağlayabilir. Bu ne anlama geliyor? Orta yoğunlukta egzersiz, kalp atış hızınızın ve nefesinizin arttığı, ancak şarkı söylemek zor olsa da hala tam cümlelerle konuşabildiğiniz egzersizdir. Örnekler arasında tempolu yürüyüş, kare dansı, bisiklet sürme ve rahat yüzme yer alır. Orta yoğunlukta egzersiz için günde yaklaşık otuz dakika, haftada beş gün hedefleyin. Yüksek yoğunlukta egzersiz, nefesinizin hızlandığı ve tam cümlelerle konuşmanın zorlaştığı egzersizdir. Örnekler arasında koşma, hızlı yüzme ve top oynama yer alır. İyi bir fiziksel durumdaysanız ve yüksek yoğunluklu egzersiz yapabiliyorsanız, günde yirmi ila otuz dakika, haftada üç gün yeterlidir. Unutmayın, egzersiz sağlığınızı iyileştirmek içindir, sizi yorgunluğa itmek veya aşırı rekabetçi hissettirmek için değil. Sağlığı korumanın anahtarı ılımlılıktır. Bugün, kan pıhtısı riskini artırabilecek yaygın beş egzersiz hatasını tartıştık. Size nelerden kaçınmanız gerektiğini hatırlatayım. Birincisi, uzun süre oturduktan sonra ani ve şiddetli egzersizden kaçının.
Daha yoğun aktivitelere başlamadan önce daima hafif bir ısınma yapın. İkincisi, saatlerce sürekli bisiklet sürmeyin. Kan dolaşımını sürdürmek için düzenli molalar vermeyi ve yeterince su içmeyi unutmayın. Üçüncüsü, derin çömelmelerden ve aşırı çömelme sıçramalarından kaçının. Her zaman limitleriniz dahilinde egzersiz yapın ve tekrar sayısına ve egzersizinizin süresine dikkat edin. Dördüncüsü, parklardaki korkuluklarda bacak sıkıştırmaktan kaçının. Bunun yerine bunları havada bisiklet çevirme gibi daha güvenli egzersizlerle değiştirin. Beşincisi, uzun süre aşırı antrenman yapmaktan kaçının. Dünya Sağlık Örgütü'nün tavsiyelerine uyun, ılımlılık her zaman en güvenli yöntemdir. Bu basit yönergeleri takip etmek, egzersiz rutininizin güvenli olmasını sağlayarak sağlığınızı riske atmak yerine vücudunuza yardımcı olur. Bugünkü bilgileri faydalı bulduysanız, arkadaşlarınızla ve ailenizle paylaştığınızdan emin olun. Daha fazla insanın bu yaygın egzersiz hatalarından kaçınmasına ve gelecek yıllar boyunca sağlıklı kalmasına yardımcı olalım. Daha faydalı ipuçlarından haberdar olmak için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini çalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.